Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere mayalı gül reçeli tarifini paylaşacağım. Gül reçelimiz için gerekli olan malzemeler: on altı on yedi adet renkli ve kokulu gül, dört su bardağı toz şeker, beş altı su bardağı kadar su, bir tatlı kaşığı limon tuzu. Öncelik olarak almış olduğunuz süzgece gül yapraklarınızı orta tomurcuk kısmını almadan güzelce ayıklayın. Görmüş olduğunuz bu sarı kısmı almayın. Bu küçük sarı taneler reçelinize acılık katacaktır. Güzelce ayıklayarak süzgece almış olduğunuz gül yapraklarınızı bol suyla üç dört defa güzelce yıkayın. Yıkamış olduğunuz gül yapraklarınızı derince bir kaba alın ve içerisine limon tuzunu ekleyin. Ardından bir su bardağı olan toz şekeri ekledikten sonra gül yapraklarınızı tüm malzemeyle özleşecek şekilde avucunuzun içinde sıkarak ovun. Yaklaşık beş altı dakika boyunca bu işlemi yapın ve göreceksiniz gül yapraklarınız rengini vermiş olacak. Şimdi kabınızın kapağını kapattıktan sonra güllerin mayalanması için bir gece buzdolabında bekletin. Görmüş olduğunuz gibi bir gece buzdolabında bekletmiş olduğumuz gül mayamız gayet güzel mayalanmış. Orta ateş açmış olduğunuz ocağınıza gül reçeli yapmak için uygun büyüklükte bir tencere alın ve içerisine beş su bardağı olan sıcak suyu ekleyin. Daha sonra tencerenize iki tepeleme yemek kaşığı gül mayası ekleyin ve karıştırın. Ardından dört su bardağı toz şeker ekleyerek reçelinizi ara ara karıştırmaya devam edin. Kısık ateşte gül reçelimizi ara ara karıştırarak yirmi yirmi beş dakika kadar kaynatalım. Görmüş olduğunuz gibi reçelimizin rengi değişti ve kıvam almaya başladı. Reçelimizi ara ara karıştıralım ve kontrollü pişirmeye özen gösterelim. Evet arkadaşlar, şimdi reçelimizin içerisine bir adet limonu sıkıp on beş yirmi dakika, daha doğrusu reçelimiz kıvam alana kadar kaynatalım. Görmüş olduğunuz gibi limonu sıktıktan sonra reçelimizin orijinal rengi yerine geldi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi reçelim rengini ve kıvamını gayet güzel aldı. Reçelinizin yeterli kıvama geldiğini anlamak için reçelinizin sıvı tarafından şu şekilde birkaç damla kaşığa alın. Şöyle tabağa damlatın. Ve görmüş olduğunuz gibi reçelimiz oldukça yavaş akıyor. Bu yeterli kıvama geldiğinin göstergesidir. Reçelinizi ocaktan alabilirsiniz. Sunum testinden herkese merhaba. Gül mayasıyla yapmış olduğum gül reçelim görmüş olduğunuz gibi şu an sunuma hazır. Gül reçeli tarifim bu şekildeydi. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.